Evet kardeşler, dostlar, abiler, bugün Rabbim nasip kısmet ederse her zaman alışkın olduğumuz ders formatının dışında bir ders yapacağız. Bugün Rabbimizin bir ayeti kerimesinden yola çıkacağız. Birazcık yüreklerimizi sarsacağız. Birazcık kendimize bakacağız. Ne durumdayız, ne haldeyiz, ne yapıyoruz, ne derece kendimizdeyiz, ne derece Rabbimizin yolundayız. Biraz bunu ölçelim, biçelim, tartalım. Kendimizi bir görelim bakalım, bir test edelim. Hangi yoldayız diye. Rabbimiz bizlere Tekvir suresinde sesleniyor aslında. yirmi altıncı ayette. Ama önce şöyle yapalım. Tekvir suresinin yirmi altıncı ayeti çok kısa bir ayet zaten. Onu okumadan önce şunu söyleyelim. Belki şuradan başlasak daha iyi olur gibi geliyor bana. Bizlerde bir hastalık var. Özellikle de bu dönemin, ahir zamanın hastalığı olmuş durumda. Belki de çağlar boyunca da vardı ama bu zamanda daha da çok çoğaldığını görüyoruz. Nedir bu hastalık? Bizler sadece dinliyoruz. Yani kulaklarımızı açmışız da gönüllerimizi açmamışız. Bizler dinliyoruz ama anlıyor muyuz bilmiyoruz. Bizler dinliyoruz ama ibret alıyor muyuz bilmiyoruz. Bizler dinliyoruz ama acaba dinlediğimizi ne kadar düşünüyoruz? Veya bizler dinlediğimizden ne kadar aklediyoruz? Rabbimiz diyor ya, efela yetezekkerun, akletmez misiniz, düşünmez misiniz diye. Bizler sadece dinliyoruz ve manayı yüreğimize akıtamıyoruz. Ve bu mana yüreğimize akmayınca dinlediklerimiz bize bir fayda vermiyor. Ve bu fayda bize gelmediği zaman yüreklerimizde iman artışı meydana gelmediği için bazı noktalarda zayıf kalıyoruz. Bazı hallerde acele etme noktasında, bazı şeyleri yaşama noktasında bir türlü harekete geçmiyoruz. Ya imanımız tetiklemiyor ya da zayıf kalıyor. Bizler dinliyoruz ama bir türlü neticeye varamıyoruz. Gözümüzün önünde cenaze arabası geçiyor. Belki farkına bile varmıyoruz. Ya da baksak da belki o an iç geçiriyoruz. Bir mezarlıktan geçiyoruz. Bizim için ne ifade ediyor? Üç kulhu bir elham okumak mıdır acaba oradaki mana? Yoksa başka şekilde mi biz bunu anlamak gerekirdi mezar, mezarlıkları gördüğümüzde? Fark edemiyoruz. Bizler canlı yayında olsun, başka şekillerde olsun, Gazze'de olsun, Filistin'de olsun, Myanmar'da olsun, Suriye'de olsun, dünyanın çeşitli yerlerinde Müslümanlar eziyet görürken ne kadar acaba yüreğimiz bu tesirinde kalıyor? Ne kadar etkileniyor, ne kadar imanımız artıyor? İslam alemi olarak sayımızla övünürken neden kalitesiyle de övünemiyoruz? Bugün iki milyara yakın Müslüman var derken neden elekten düşenlerin sayısı milyonları geçmiyor mesela? Neden böyle yukarıda kalan, kalite dediğimiz kısımda kalanların sayısı milyonu geçmiyor, belki de milyonu bulmuyor? Bunu sorgulamıyoruz. İşte bütün bu halimizi, bütün bu durumumuzu özetlediğimizde Rabbimiz çağlara hitap eden ayetiyle ve özellikle de bu zamana hitap eden ayetiyle şunu soruyor. Tekvir suresi yirmi altıncı ayetinde. فَاَيْنَ تَزْحَبُونَ. Yani nereye bu gidiş? Nereye gidiyorsunuz diyor kullarım. Ne haldesiniz? Bir kendinize bakın. Bir dönüp sorguluyor musunuz? Acaba ben nereye gidiyorum? Ben ne yapıyorum acaba? Kalbim ne alemde? Rabbimle bağım ne alemde? Bunu ne derece sorguluyoruz? Ne kadar farkındayız? Etrafımızın, çevremizin ne derece farkındayız? Yoksa çoktan gaflete daldık da kaybedenler kulübünün üyesi mi olduk acaba? Yani burada baktığımız zaman nereye bu gidiş sorusu sadece bir Kur'an ayetinin işte tek bir suresi de denk gelmiş bize. Rabbimiz de öyle o dönem içerisinde sormuş mu acaba diye algılamamız lazım. İşte o dönem peygamberimizi yalanlayanların, yalanlayanların, ona sihir büyücü diyenlerin vesaire, o da cinlenmiş haşa diyenlere verilmiş bir cevap olarak mı algılıyoruz? Yoksa hayır, bu Rabbimden bana bir uyarıdır. Silkin kendine gel. Nereye gidiyorsun kulum? Bir bak bakalım yolun sonu cennete mi çıkıyor, cehenneme mi çıkıyor sorusunu sormamız için aslında Rabbimiz bizlere koymuş bunu. Evet, nereye bu gidiş? Farkında mıyız? O zaman gelin bu ayeti ve bu ayetin bize bakışını ve bu ayetten çıkarabileceğimiz manaları biraz inceleyelim. Önce şunu bir sorgulayalım. Ayet bize ne diyor? Yoksa kullarım, ben size bir hakikat perdesi koydum, bir hakikat kitabı koydum. Size güzel bir elçi gönderdim ki bugün onun, değil mi, Mevlüt dediğimiz doğduğu gün olarak bize umudun ışığının doğduğu, yüreklerimize bir ferahlık serpen, bizleri cennete girelim diye elinden geldiğince Allah Azze ve Celle'den kolaylıklar isteyen, bize çok düşkün olan bir peygamberimizin doğduğu günün özelinde hem bir nefis muhasebesi hem de o nereye gitti, O hangi yoldan gitti? Biz hangi yoldan gidiyoruz? Belki de bu hayatı böyle anlamak gerekiyor. Ey kullarım, benim Resulüm ve onun ashabı nereden gitti? Siz nereye gidiyorsunuz? Belki de böyle anlamak lazım. Hazreti Ömerler, Hazreti Ebubekirler, Hazreti Aliler, onlar nereye gidiyorlardı? Doğrultuları neydi? Çizgileri neydi? Olayları neydi? Ne için bu davanın peşinden gittiler? Ey kullarım, ey ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, siz nereye gidiyorsunuz? Yanı başınızda kardeşleriniz bu kadar sıkıntı çekerken siz başınızı başka tarafa çevirip mi gidiyorsunuz? Bakın ayetin bir ayet değil mi? Ama öyle değil işte. Kur'an'ın belagat sanatı dediğimiz Allah Azze ve Celle'nin bir kelimeyle bile binler anlam ifade edebilmesi, bir kelimeyle bile onlarca şeyi ifade edebilmesi. Bir nereye gidiyorsunuzdan bakın bugün neler çıkacak karşımıza. Biz gerçekten nereye gittiğimizin farkında mıyız mesela? Hani şu gün bir nefis muhasebesi yapsak, kalbimizi bir sorgulasak, ne derece ihlaslı ibadet yapıyoruz? Bunun bir farkında mıyız acaba? Ne derece şu Allah Azze ve Celle'nin bizden istediği, bizden beklediği şeyleri yapabilecek motivasyondayız? Her sabah kalktığımızda elhamdülillah deyip Rabbim bana bir gün verdi diye mi kalkıyoruz? Yoksa dertler, kederler, sıkıntı, bela, yani bizi ilgilendirmeyen konularla muhatap olarak mı kalkıyoruz? Ağırlık böyle sırtımız sanki kainatın yükünü koymuşlar da bizden daha dertlisi yokmuş gibi mi kalkıyoruz? Yoksa gerçekten Rabbim bir gün daha verdin, bugün evim tepeme yıkılmadı, bugün evimi düşman askeri basmadı, bugün hanem yok olmadı, bugün ailem elimden gitmedi, çocuğum bir torba içinde vücut bütünlüğü bozulmuş halde elime verilmedi, bugün ben zelil rüsva olmadım diye hamdolsun her şeyim yerli yerinde deyip bak işe gidebiliyorum, bak çalışabiliyorum, bak bir şekilde hayattayım ve yaşıyorum, Rabbim tarafından rızıklandırılıyorum ve nimetler içerisindeyim diyebiliyor muyuz mesela? Ne derece bu hakikatin farkındayız? Yani olayı sadece ibadet boyutuna indirgediğinizde geri kalan şeyleri insan görmez hale geliyor. Geri kalan şeylerin bende bir işi yok demeye geliyor. Böyle değil. Aslı bu değil. Olayın aslı bu değil aslında. Yani sadece iş namaz kılmak, oruç tutmakla bitmiyor. İnsanın, Müslümanın bir sosyal etkileşimi var ve bu sosyal etkileşim içerisinde bu hakikati kalbine koyması lazım. Ve her gün, belki her gece başını yastığa koyduğunda, şöyle kafasını koyduğunda Estağfirullah şunu demesi lazım. Ey Fatih, fe eyna teshabun? Nereye bu gidiş? Bugün ne yaptın? Bugün ne yaptın diye bir sorgulaması lazım. Ve Diyelim ki birazcık hakikat penceresini açmış bir kul olsak, gaflet perdesini biraz yırtmaya çalışsak, şunun farkında mıyız? Hani ayet nereye gidiyorsunuz dedi ya, diyelim ki rotamızı doğrultmaya çalıştık. Peki bu gideceğimiz göre mi, yere göre mi yaşıyoruz? Bak, bu da çok önemli. Hani nereye gidiyorsun? Gittiğin, yani hakikaten gittiğin yeri farkında mısın ve ona göre yaşıyor musun? Şimdi Rabbimiz bizden cennet hedefini koymuş değil mi? Ne demiş? Ben sizin cenneti kazanmanızı istiyorum diyor Allah Azze ve Celle. Buyurun rızamı kazanın, geçin diyor ya. Peki Allah'ın rızası neyde saklı? Allah'ın rızası belki de bir yetimin başını okşayacaktık da oradan kazanacaktık. Belki de insan bir tane düşkünün yüzüne bakıp tebessüm edecektik. Allah bizden oradan razı olacaktı. Ya da sıcaktan artık bağrı yanmış bir kedinin, bir köpeğin belki dili dışarıda böyle sarkıtırken size, size o masum masum bakışında bir damla su yok mu deyişine, o suyu koyduğunda gösterdiği merhametten belki de Allah Azze ve Celle razı olacaktı. Veyahut ya İslam alemi o kadar suskun ki bari ben gücümün yettiğince, kimse elimize silah alıp bombayı alıp oraya gidin demiyor zaten. Ama ben ne yapabilirim? Benim neye kabiliyetim var? Ya şu zulmü nasıl susturacak bir şeyler yapabilirim? Nemrut ateş yakmış, o ateşe nasıl bir damla su götürebilirim diyen karınca olmak mesela. Allah'ın rızası bunda saklı belki de diye. Yani sahabi mantığında ben ya şunu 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 yapayım da belki Allah'ın rızası burada saklıdır. Ya da Allah'ın rızası burada saklı. Hani her taşın altından Allah'ın rızasını aramak. Şu taşı şuradan şuraya kaldırırken Allah'ın rızasını aramak mesela. Namaz kılarken ya etrafımda bakayım namazı durmayan başka kimse var mı? Gel kardeşim hadi bir cemaat yapalım. Allah rızasını beraber kazanalım. Belki tek başıma benimkinde sıkıntı olur ama ikimizinki bir araya gelirse belki de Allah kabul eder. Belki Allah senin o güzel ha, güzelliğin üzerine hürmetini Allah kabul eder. Bilemezsin ki Allah kime ne için verir, neden verir, hangi hal üzere verir. Senin namazında aksaklık vardır, o kardeşinki güzeldir, ondan razı olur, ikinizin namazından bir namaz çıkarır. Üçünüzün, dördünüzün nasıl oluyor bu? Gideceğin yere göre yaşıyorsan işte sahabi gibi her taşın altında ararsın Allah'ın rızasını. Her tıka, küçük bir taşı kaldırırsın, yoldan kenara koyarsın. Kalbinden şunu mund edersin. Belki de Allah benden bundan razı olacak. Der, o şevkle yaşarsın ve o şevkle yoluna devam edersin. Ama önce şunu bilmemiz lazım. Kalbimizde ve rotamızda gittiğimiz yere göre mi yaşıyoruz? İnsan bu soruyu kendine sorması lazım. Evet, bugün biraz ders soru şeklinde gidecek. Çünkü İnsanın sorular sorması lazım. İnsanın merak etmesi lazım. Kul merak edecek. Kul yaşantısını merak edecek. Kul bir günlük değerlendirmesini merak edecek. Kul Rabbisini merak edecek. Ahireti, cenneti, cehennemi merak edecek. Kul kıldığı namazın ne derece acaba doğru kıldığını merak edecek. Okuduğu Kur'an'ı, yaptığı ibadeti, tuttuğu orucu, yaşantısını, sosyal hayatını, her şeyini merak edecek. Ki o zaman kulluk vasıflarına erişebilsin. O zaman Allah'ın istediği o tatlı kul olabilsin. O zaman Allah'ın istediği o güzel kul olabilsin. Yoksa öteki türlü kuru kuru yaşamaktan başka bir şey olmuyor. Hiçbir faydası olmayan bir kazanç elde edemediğimiz bir hayat oluyor. Yani faydasız bir hayat oluyor ki Allah'a sığınırız. Bir ömür boş yaşamaktan Allah'a sığınırız. Bir de şunu unutmamak lazım. Bizler ahir zamanda yaşıyoruz. Yani bunu kabul edelim artık. Bizler artık ahir zamandayız. Yani son devrin, dünyanın son demlerinin içerisindeyiz. Ve bu son dem olmasının etkisiyle birçok musibet, birçok bela, birçok sıkıntı toplu bir şekilde İslam aleminin üzerine çökmüş durumda. Ne acıdır ki İslam alemi de kendi içinde çökmüş durumda. İslam olduğu yerde duruyor kardeşler. İslam'a hiçbir şey olduğu yok. Ama onu temsil edecek olanlar öyle bir bataklığa düşmüş durumda ki, öyle bir anlamsız hallere düşmüş durumda ki, Allah Azze ve Celle'nin rızasını aramaktan bir hale düşmüş durumdayız. Gösterişin dışında başka bir şey yok. Taassup, tarafgirlik denen hastalık yakamızı sarmış durumda. Bizler kayıpları yaşar hale gelmişiz. Ve farkında mıyız acaba? Gerçekten ahir zamandayız ve Peygamberimizin işaret ettiği, musibetlerin, belaların kara geceler gibi üstümüze çöktüğü, kara bulutların üstümüzde gezdiği, her gün başka ülkelerin bir yılda yaşadığını bizim bir günde yaşadığımız bir dönemdeyken kulları bizler nasıl oluyor da bu kadar rahatımıza düşkün, bu kadar keyfe keder yaşayabilir halde görebiliyoruz kendimizi mesela. Demek ki biz farkında değiliz. İşte başta söylediğime geliyorum. O yüzden biz sadece kulağımızdan içeri sesler giriyor. Bu kadar. Anlamlanmıyor, maya kalbimize akmıyor belki de. Çünkü kul Allah'ın rızasının dışında şeylerle uğraşıyorsa, mesela kul işte bir tarafta insanlar kıyılırken, resmen soykırım yapılırken bu tarafa dönüp hayvan hakları bilmem ne hakları deyip onları küçümsemek anlamında söylemiyorum. Bu tarafta eşrefi mahluk olan bir insan kıyılırken Ona hizmetkar olarak yaratılmış varlıkları ondan ön plana çıkartmak, bu işte Allah'ın, sünnetullah'ın aykırı bir davranış. Orada önem derecesi vardır. Bir derecede her zaman önemli insandır. Hele ki bu insan iman sahibi ise, Müslüman müminse, hele ki bu insan daha çocukluk, erginlik evresine ulaşmamış bir çocuk ve hatta ve hatta daha yürümeye, emeklemeye başlamamış bir bebek ise, onun önemi bir köpek yavrusundan milyar kat daha üsttedir, milyon kat daha üsttedir, trilyon kat daha üsttedir. Onu böyle yok olması bir köpeğin zarar görmesinden daha aşağıda tutuluyorsa bizde bir nazar kaybolması var demektir. Biz doğru yolda değiliz demektir. Bak önemsizdir demiyorum, dikkat edin. Hayvanların canı yakılsın ne olursa olsun demiyorum. Hayır. O da önemli. Ama insan hepsinden daha önemli. Çünkü insan için yapıldı her şey bir noktada. Bakın hayvanlar bu kainatı okuyamazlar, anlayamazlar. Canlılar hiçbir şekilde bizim gibi bu kainattan lezzet alamazlar. Allah'ın esmasından bir haberler. Bizim gibi değiller. Biz okuyan, mana çıkaran ve o çıkardığımız mana ile başı secdeye gidebilen tek mahlukuz. Cennet cehennem bizim için yaratılmış. Bütün bu kainat sofrası bizim için kurulmuş. Ve Allah Azze ve Celle hepsinden kutsi bir lezzet alıyor. İşte burada en büyük görev insana düşerken ve o iman sahibi insan zulüm görüyorken geri kalan hiçbir şeyin önemi yoktur. Ama işte biz ahir zamanda olduğumuzun ne derece farkındayız ve ne derece üstümüze çöken musibetlere karşı görevlerimizi yerine getiriyoruz. Ne derece peygamberimizin uyarılarına kulak asıyoruz mesela? Bunları sorgulamak lazım. Biz sessizliğimizi ne zaman bozacağız mesela? Allah Azze ve Celle'nin azabı geldiği an mı? Tamam ya Rabbi gönderme mi diyeceğiz? Yoksa iş işten geçecek, İslam alemi büyük bir tokat yiyecek, ağır bir tokat deyip tas tamam mağlup olmayı mı bekliyoruz? Bunlara dikkat etmek lazım. Evet, bir şey söylemiştik. Belki hatırlarsınız. Aklın mertebeleri dersinde insanın vicdanının susmasından bahsetmiştik. Körelmesi, artık duyarsızlaşması. Biz buna izan mertebesi demiştik. İzan mertebesinde biz bu noktadaki polisin vicdan olduğunu söylemiştik. Ölçüt, uyarır, ses çıkarır, sıkıntı çıkartır. Hayır der, olmaz der. O Rabbimizin oraya koymuş olduğu bir filtre gibidir. Çalışır böyle. Bu Allah'ın rızasına uygun değil der. Bu Allah'ın istemediği bir şey der. Bunun sesi susar ise bir kulda kalpte sıkıntı var demektir. Hatırlayın. Hatemallahu kulubihim. Bakara suresi yedinci ayet karşımıza çıkar burada. Subhanallah. Zulme sessiz kalırsan, boş şeyleri nazara verip asıl olması gerekenlere yönelmezsen Allah diyor ki kulum kalbini mühürlerim, kulağını mühürlerim, artık o kalp ne beni anlar, o kulak ne de beni duyar. Ve sonun alevli bir azap olur diyor Allah Azze ve Celle. Subhanallah. Dikkat etmek lazım. Çünkü biz bir şeyi bitirip bir şeyi başlatacak güce sahip değiliz. Lakin ne dedim? Nemrut bir ateş yakmış, içine de İbrahimleri atıyor. Ben o ateşi söndüremem, Nemrut'u tahtından indiremem. Ama bir tek şey yapabilirim. Nemrut, ben senin yaptığını tasdiklemiyorum. Kul olarak elimden geleni yapıyorum. Ateşi söndürmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince. Yeri gelir o İbrahim'e sarılıp ateşin içine atlarım. Ama ben asla senin yolunda yürümem ya da elimden bir şey gelmiyor deyip arkamı dönüp sessizce de gitmem. Yoksa ne diyor Allah Azze ve Celle? Ya destekleyenlerden ya da susanlardan olursan kalbini de kulaklarında mühürlerim diyor Rabbimiz. Subhanallah. Çok tehlikeli. Bu neydi? Kafirlik ve münafıklığa götüren ayet. Hafizan Allah, Rabbim bizleri korusun. Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Çok tehlikeli yollar ya. Gerçekten çok tehlikeli yollar. Dikkat etmek lazım. Korumamız lazım. Bir imanımız var kırık dökük. Onu da bozmadan bir şekilde tamir edip Rabbimizin huzuruna çıkmamız lazım. Dikkat etmek lazım kendimize. Hani dedik ya, Rabbimiz bize diyor ya nereye gidiyorsunuz diye soru soruyor demiştik. Bir de Rabbimizden bakalım bu ayet bize başka ne söylüyor? Hani sadece zulüm gören kullarıma karşı sessiz kalmayın mı diyor tek. Sadece ahir zamanın fitnelerine karşı duyarsız kalmayın mı diyor. Böyle mi, böyle mi anlamak lazım? Hayır, hayır, hayır. Ayet tek yönlü değildir. Çok yönlüdür. Daldıkça içine mana çıkar, daldıkça içine mana çıkar. Neden? Geldiği kaynak sonsuzdan geldiği için ilmi sonsuzdan gelenin manası da sonsuz hükmünde olur. Açıldıkça açılır. Ama birebir karşılığını yalnız Allah bilir. Bize ihtiyacımız olan manayı verir. Ahirette işimize yarayacak olan, dünya ve ahirette işimize yarayacak olan manayı verir. Gerisi bize kalır. Duyduğumuzla ne kadar kalbimiz iştirak halinde. Yani aklımız ve kalbimiz ne derece bir çalışıyor ve ne derece görevini yerine getiriyor. Ne derece tahayyülümüz, tasavvurumuz, tefekkürümüz, tefekkürdeki ilerlememiz, izanımız, ta itikata kadar olan yolumuzda ne kadar başarılıyız? Nefsimizin bize olan baskısına, dayatmasına rağmen ne derece onu karşımıza alıp ya kardeş bak şakası yok bu işin. Gel Otur şu karşıma, sen de ben de bu işi kıvırmak zorundayız. Yoksa sonumuz fena fena deyip kulağından tutup oturtturup hadi bakalım bu yolda Allah yolunda ya hep ya hiç yapacak bir şey yok deyip ne derece onu gaza getirmeye çalışıyoruz mesela. O bizi ayağını kaydırmaya çalışırken yok kardeşim bugün senin dediğin olmayacak, bugün Allah'ın dediği olacak diye ne kadar zorluyoruz acaba? Yani bu ayeti tek boyutlu anlamamak lazım. Mesela ne kadar az şükrediyorsunuz diyor Allah Azze ve Celle. O da bu ayete girer. Öyle değil mi? Şöyle bir dönüp bakmak lazım. Gün içerisinde neye ne kadar şükrediyoruz? Ya da aklımızı ne derece Allah'ın istediği şekilde yönlendiriyoruz? Kalbimizi ne derece Allah'ın istediği olaylara açıyoruz da Allah'ın hayır dediği şeylere kalbimizi kapatabiliyoruz. Bir haram gördüğümüzde, bir yanlış gördüğümüzde içimizdeki iman ne derece tetikleniyor? Bu ne derece aktif? Bunu da iyi anlamak gerekiyor. Kolay değil ama mümin bunu yapabilir. Müminde bu potansiyel, bu istidat var. Yeter ki kullanmak istesin. Ve en büyük eksiğimizi söyleyelim. En büyük eksiğimizi. Hani sadece dinliyoruz dedik ya, bir hastalık. İkinci teşhisimizi de yapalım. Sadece konuşuyoruz. Buna herkes katılır bence. Sadece konuşuyoruz. Yaşantıda yok. Çok az. Ama Allah Azze ve Celle ne diyor? Siz konuştuğunuzu yaşamıyor musunuz diyor. Bu ne kadar kötü bir şeydir diyor Allah Azze ve Celle. Siz konuştuğunuzu dilinizde, hani bir laf vardır ya, abi adamın dilinde hak, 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 adalet bilmem ne her şey var. Abi adamla bir iş yapıyorsun. Bu ne abi diyorsun ya, bu nasıl bir insandır ya? Dilinden Allah eksik olmuyor, hak, hukuk, adam her şeyi parçalıyor gözümüzün önünde ama iş icraata geldiğinde yok adam yani menfaatinin dışında başka bir şey düşünmüyor diyor mesela. E bakıyorsun. Peki biz kendimizi yargılarsak acaba dinleyip konuşan ama az amel edenlerden miyiz? Yoksa gerçekten dinlediğinden bir mana çıkarıp, dinlediğinden kendine bir pay çıkarıp konuşurken de bak ben bunu yapmıyorum, bunu söylemeyeyim, bunu da elimden geldiğince gayret ediyorum, bunu nasihat edeyim diyenlerden miyiz? Bu ayrım da çok önemli. Yani mesele anlatmak değil. Mesele burada konuşmak değil. Mesele anlattığını ne derece yaşıyorsun ve anlat, yaşadığını ne derece anlatabiliyorsun. Ama önce yaşa, sonra örnek ol. Çünkü bu noktada en güzel örnek kimdi? Musab bin Umeyr mesela, değil mi? Hemen aklımıza gelsin. Hemen sahabi hemen aklımıza gelsin. Evet, o yaşayan bir öğretmendi. Az konuşur, yaşar, insanlar ondan etkilenirdi. Neden? Doğru anlamış. Konuyu doğru anlamış. Demiş ki mesele konuşmak değil. Mesele temsil etmek. Neyi? Allah'ı ve Resulünü temsil edebilmek. O zaman işte genç yaşta altmış yetmiş kişiyi, yüz kişiyi toplar, peygamberin huzuruna getirir. Ya Resulallah, Yesrib'i mümin Müslüman olmasına sebep oldum dersin.
Oranın mayasını o çaldı. Bugün Medine, bakın, Müslüman şehirlerinden bir tanesi. O dönemin Yahudi ve Allah'a inanmayan toplumu şu an bambaşka bir durumda. Peygamberimizin kabri şerifi orada. Mescid-i Nebevi orada. Bugün doğumuna ne kadar sevindiğimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabri bugün Medine'de. Ama oranın tohumunu ilk kim attı? Musab bin Umeyr Hazretleri attı. Radiyallahu anhüm. Yani az konuştu, çok yaşadı. Doğrusu bu. Ve hani dedik ki hesaba çekilmeden önce kendimizi hesaba çekelim. Sadece konuşup dinlemekle yetinmeyelim. Her akşam şöyle kafamızı yastığına koyduğunda nereye gidiyorsun ya? Bir feeyne tezhabun diyelim kendimize. Bir de şunun farkına varalım kardeşler. Düşünün, bir mahkemeye çıkacaksınız. Hakkınızda bir şikayet var. Bir şey var yani. Hani mahkemeye çıkacaksın sonuçta. Ne yapar insan? Bir hazırlık görür. Bir şeyler yapar. Yani ya bana istidad edilen suçlar ya da artık neyse, ya ne kadarı doğru ya da yok abi böyle bir şey yok deyip ne yapar? Avukatıyla bir şey, hani işi çözmeye çalışır. Ve o mahkemede hakimin huzuruna çıktığında kendini aklaması lazım. Kendini savunması lazım. Bu bir dünyalık mahkeme. Ve insan buna ne kadar çabalıyor. Hatta adamlar haksız olduğu halde bile gidiyor böyle avukatlara tonlarca para akıtıyor. Hatta gidiyor rüşvetlerle hakimleri ikna etmeye çalışıyor. Neden? Çünkü aklanması lazım, hayattan koparılmaması lazım. Yani bir nevi bu dünyadaki cehennemle kıyas edilmez ama hapse girmemesi lazım. Yoksa hayattan kopacak. E, sıkıntı büyük. Peki her birimiz istisnasız Hazreti Adem'den başlayıp şu ana gelinceye kadar yaşamış bütün insanlığın ve dahi şu an aktif olarak yaşayan insanlığın başında bir dava var, farkında mıyız? Ahirette Mahkeme-i Kübra denen bir dava var. Açılmış bu dava, bekliyor. Tebligat daha yaratıldığımız anda cebimize kondu. Mahkeme tebligatı. Ne diyor Allah Azze ve Celle? Mahkeme-i Kübra'da huzuruma bekliyorum. Ya Rabbi ne yapacağız? Ya nedir bu olay? Bakacağız. Ne yapmışsın, ne etmişsin? Suçların neler, güzel yaptığın işler neler? Ahlakın güzel mi kötü mü? Amelin iyi mi kötü mü? İhlaslı mısın, riyakar mısın? Mümin misin, münafık mısın? Bakacağız, değerlendireceğiz diyor Allah Azze ve Celle. Getirileceksin diyor, mahkemeye çıkarılacağız. Bunun ne kadar farkındayız acaba? Yani biz bize açılmış davanın büyüklüğünün farkında mıyız? Ve etkileşime girdiğin herkesle, hayatına dokun dokunma, selam verip aldığını herkesle, ne kadar insan varsa, biz sayısını bilmiyoruz, Allah biliyor. Hepsiyle o gün orada karşılaşacağız. Ve orada bu işi hesabı görülecek. Bak, bu dünya mahkemesini bu kadar önemseyen bizler. Moralimiz bozuyor, canımız sıkılıyor. Yarın bir gün, yarın da mahkeme var. Yani insanlar dertleniyor. Kimi insan belki de sessiz sessiz dert düşünüyor böyle. Aa, ne yapacağız yarın şimdi mahkeme var falan başımızda diye.
Ama bakıyorsun daha büyüğü ve cennet cehennemi belirleyecek olan bir mahkeme var karşımızda. Ne yapacağız diye ne kadar düşündük. Yani kafamız yastığına koyduğunda nereye bu gidiş derken ben o mahkemede ne yapacağım diye ne kadar sorduk kendimize acaba? Gerçekten sorguladık mı bunu? Ben mahkemeye çıkacağım ya. Bir mahkeme mahkeme şakası olmayan bir şeyden bahsediyorum. Buna ne kadar hazırım diye ne kadar sorduk kendimize. Rabbimiz bize diyor nereye bu gidiş kullarım? Kendimize gelmek, bir toparlanmak lazım. Bütün bu durumları topladığımızda, bütün az önce saydığımız olayları bir etrafa koyduğumuzda, Rabbimizin sorduğu suallerden, bizden beklentilerinden, sadece dinlemek ve sadece konuşmak değil, hepsini şöyle önümüze koyalım. Bu zamana kadar aldığımız nasihatleri, yaşadığımız olayları, bize verilen hakikatleri, bu zamana kadar öğrendiğimiz ilimleri, bilgileri, her şeyi böyle önümüze koyalım. Ve bugün başımızı yastığa koyarken önce hamd edelim, şükredelim ki Rabbim bize peygamberimizi göndermiş. Onun için salatü selam getirelim, Rabbimize dualar edelim ve inşallah ahirette bizim için şefaatçi olmasını, beraberce cennete girebilmeyi nasip etmesi için Allah'a dua edelim. Ve gelin şöyle bütün bu dersi toparlayıp akşam başımızı yastığımıza koyduğumuzda şunu diyelim. Ey falanca kul, fe eyne tezhabun? Nereye bu gidiş? Allah rızası için El Fatiha selavat.
Her biriniz mutlaka Allahü Teala'nın huzurunda durdurulur. Cenab-ı Hak ile kul arasında ne bir perde ne de Allah'ın kelamını tercüme edecek bir tercüman bulunmaz. Allah Azze ve Celle o kula şöyle söylüyor. Ben sana mal vermedim mi diye soruyor. Kişi evet verdin ya Rab. Sonra Allahü Teala ben sana Resul göndermedim mi diye sorar. Kul evet gönderdin ya Rab. O kimse sağına bakar, cehennemden başka bir şey yok. Soluna bakar, yine cehennemden başka bir şey göremez. O halde her biriniz bir hurma yarısıyla da olsa cehennem ateşinden korunsun. Onu da bulamazsa güzel bir sözle kendini cehennem ateşinden korusun diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.